Yeni videomuzdan hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza, evimize hoş geldiniz. Biz teyzeoğlunun yemeği vardı. Oradan geldik. Size de küçük bir çekim yapmıştım zaten. Şimdi gelirken de küçük bir alışveriş yaptık ve bilekliğimi verdim. Bilekliğimi size söylemiştim ya daha önceden. Salı günü gelir dedi, bakalım. Salı günü onu almaya gideceğim. Şöyle büyük alışverişe çıkacaktık ama çıkmadık yani, bugün zamanımız yok. Eni konu alışveriş yapmaya zamanımız yok. Onu sonra çıkacağız. Şöyle hemen çok acilleri aldım. Şöyle şeker. Akşama misafirim gelecek bu arada. Şunu da çocuklar için aldım. Kız kardeşim gelecek. Bizim gelin gelecek. Bir de şöyle haşhaş ezmesi aldım. Bakalım haşhaşlı çörek tarzı böyle bir şeyler yapayım diyorum. Ben haşhaş ezmesini çok severim. Haşhaşlı şeyleri çok sevdiğim için. Çubuk kraker aldım çocuğa yine. O da kendine yoğurt küpleri oluyor. Onlardan almıştı, böyle meyveli yoğurt. Şöyle süt aldım. Bunlar acil alınması gerekenler. Şöyle un aldım. Şöyle bir de margarin aldım. Bunları hemen kaldırıyorum. Ve hızlı bir şekilde tatlımızın yapımına geçelim. Bugün ne yapacağız? Bir haşhaşlı bir şeyler yapayım dedim. Haşhaşlı çörek tarzı bir şeyler. Bir de dün akşam baktım ne yapayım diye de bir de profiterol ne zamandan beri canım istiyor. Böyle hani denemek istiyorum böyle sizlerle de. Profiterol yapacağım. Artı haşhaşlı bir çörek tarzı bir şey yapacağım. Artı bir iki çeşit daha yapabilirim ama ne yapacağımı şu an hiç bilmiyorum başka. Şimdi saat 3 falan oldu. Sabah temizliğimi yapıp gitmiştim. Şimdi hemen isterseniz hızlı bir şekilde sizlerle birlikte yapımına geçelim. Bu arada bugün günlerden cuma. Hepinize hayırlı cumalar. Kötülerin cuması falan yok. Yani onu fark ettim. Kötüler her zaman kötü. Ne cuma biliyorlar, ne özel gün biliyorlar, ne bir şey biliyorlar. Yani kötülük yapmaya devam ediyorlar. Herkesin yaptığı iyilikte kötülükte kendine. Bizi ilgilendirmiyor. Evet canlar, bakalım şöyle malzemelerimi hemen çok acil olanları aldım. Dediğim gibi. Aslında bunlardan vardı ama işte az gelir diye düşündüm. Yedekte aldım. Haşhaşı şuraya kenara alayım. Çünkü onu sonra yapacağım. Şu çerezleri de şuraya kaldırayım. Bakalım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde profiterol yapımına geçelim. Ben malzemelerimi hazırladım. Şöyle isteğinize arzunuza göre 125 gram tereyağı veya margarin. Nasıl isterseniz şöyle tenceremizi alıyoruz. Bir su bardağı kadar suyumuzu da aldık. Ve bunları ikisini kaynamaya bırakıyoruz. Ve tereyağı, yani tereyağı veya margarin ne kullandıysanız yağımızın da güzelce erimesini sağlıyoruz. Şöyle yağımız ve suyumuz güzelce kaynadı arkadaşlar. Çok az bir tuz katıyorum. Şöyle çok az tuzumuzu da kattık.
Şimdi şöyle bir su bardağı kadar ununu da kattıktan sonra güzelce karıştırıyoruz tekrardan. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Hamurumuzun yapımına devam ediyorum. Bu aşamada margarin ve bir su bardağı, 125 gram margarin ve bir su bardağı suyu güzelce kaynattım. Ardından bir su bardağı un kattım ve güzelce şöyle yediriyorum. Yani güzelce bir çırpmamız gerekiyor. Bunu güzelce çırptıktan sonra altını kapatıyorum. Gerçi birazcık daha pişiriyorum ben arkadaşlar. Şöyle güzelce pişerse daha iyi olacağını düşünüyorum. Bence yeterli. Şimdi ocağımızın altını kapattık. Bunu aldık. Burada 3 adet yumurtam var. 3 adet yumurtayı da teker teker katıp güzelce yine karıştırıp videomuzun devamında yine görüşürüz. Şöyle bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Güzelce de karıştırdım. Aldım. Ocağımın altını kapattım. Şimdi bu yumurtalarımı teker teker katacağım. Şimdi ben dışarı almıştım arkadaşlar. Şöyle birazcık soğuması için, birkaç dakika soğuması için şöyle balkona aldım. Soğumuş. Ay inşallah güzel olur. <laughs> Uzun zamandan beri yapmıyorum çünkü bunu. Şimdi ben bunu şu çırpıcıda, çırpıcı dediğim yani hamur makinesinde şöyle aldım. Yumurtaları teker teker katacağım ama nasıl teker teker katacağım ben de bilmiyorum. Evet, hamurumuzun son hali. Gayet güzel bir şekilde hamurumuzu bu hale getirdi. Güzel bir kıvam aldı hamurumuz. <laughs> Gördüğünüz gibi kıvamı da. Şimdi ben bunu hemen ayarlayıp geliyorum. Yağlı kağıt üzerine şekil vereceğiz. Sonra da pişirip geleceğiz. Hadi yat kızım. Aferin benim kızıma. Daha onlar da akşam gelecek. Uyu bakalım biraz.
Mevoş da yastığını almış gelmiş. Uykusu gelmiş herhalde çocuk. Yağlı kağıt serili fırın tavamıza. Şöyle alalım bakalım. Evet, kameram da kendiliğinden kapanıyor. Şöyle yağlı kağıt durmadan kameram kapanıyordu arkadaşlar. Şöyle. Ben açıyorum, o kapanıyor. Ben açıyorum, o kapanıyor. Çekilmemi istemiyor kamera bir türlü. Şöyle. Çok büyük olsun istemiyorum. O yüzden şöyle profiterollerime bu şekilde şekiller verdim. Şimdi bunları pişireceğim. Bu süre içerisinde de kremasını hazırlayacağız. Bir yandan da kremasını hazırlayalım. Aslında bugün gördüm. Bunlar hazır da satılıyordu. Yani daha önceden de görmüştüm de bugün de gözüme geldi öyle. Hazır satılıyor yani. Aynı bu şekilde hamuru yapılmış. Sadece sosunu hazırlayıp süslemesi kalmış. Bugün çok sevdiğim bir ablam gelecek. Uzun zaman oldu benim eve gelmeyeli. Belki 4-5 yıl, belki de daha fazla olmuştur. Ya çalışıyor şimdi o. Çalışınca da çok fazla görüşülmüyor. İster istemez işe geliyorsun, işe gidiyorsun. Ya ben çalışırken de yani bir kişiye oturmaya gidemiyordum. Çünkü kendi işime yetişemiyordum ki oturmak aklıma bile gelmiyordu yani. Şöyle. O bayağı da çıkacak. Dün gittik 400 TL'lik alışveriş yaptık. Bugün gittik 200 TL'lik alışveriş yaptık. Günlük bir alışverişimiz çıkıyor yani. Yapacak bir şey yok. Ben de eşime diyorum ki sağlık olsun da diyorum hani boğazımıza yiyelim yani. Zaten paranız varsa yiyin arkadaşlar. Öbür tarafa kimse bir şey götüremiyor. Bazıları da biriktiriyor biriktiriyor, parasını yiyemeden ölüyor gidiyor yazık. Yani öyle olmak da istemem. Allah öyle de yapmasın gene de. Hani çocuklarımıza kalacak kadar bir şeylerimiz olsun. Gerisi hiç önemli değil. Gerçi Hani biz kendimiz birçok şeyimizi başardık, yaptık ama istedikten sonra çocuklar da yapar. Çalıştıktan sonra her şey olur. İki gönül bir olunca samanlık seyran olurmuş. Evet canlar, kreması için de ne hazırlayacağım kreması için? Nasıl hazırlayacağım? Şu tencereye mi hazırlayıvereyim bari ya. Öyle mi yapsam ki? Bu batık ya. Neyse, başka tencerede hazırlayayım. Sıkıntı yok. Tenceremiz bizim gelin yazıyor bir yanda. Bir sürprizimiz var ama neyse. Bizim gelin bir yandan yazıyor da Sevinçle gelin gruba yazıyorlar. Bir de yarın da bir yandan da komşular yazıyor. Yarın da Tepeköy, yani yarın da komşumun kayınvalidesine gideceğiz bakalım, toplanıp bütün komşularla komşumun kayınvalidesine yani böyle gezmeye gideceğiz. Bakalım bayağı bir de kalabalık olacağız ama nasıl olur bilmiyorum artık. Bahçesi geniş yani. Oynar çocuklar da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bakalım. Öyle canlar, yarın da yine gezmelerdeyiz. <laughs> Pazar günü de yine pazar günü de bakalım bir planımız var ama nasip kısmet diyelim. Biz planları yapıyoruz ama hani her şey Allah'ın elinde, ya gideriz ya gidemeyiz. Neyse ben bu arada ısıtmış. Hemen profiterollerimi 180 derece fırına attım. Hemen kremasını hazırlayayım canlar. Şekeri açalım bakalım. Bu arada canlar söylemeyecektim ama neyse ben söyleyeyim. Akşam geline sorarım, eğer paylaşmamı isterse şey yaparım. Yani paylaşmamı istemezse buradan kırparım videoyu düzenlerken. Eğer isterse de paylaşayım ama neyse hadi sonra paylaşayım. Şimdi her şeyi de yani paylaşamıyoruz burada. Profiterollerimi şuraya alayım. Sizlere yakın geleyim. Şimdi kremamı da aldım. Şöyle bir geldim. İçerisine merdivende ya biriyle konuşuyordun. Duydum ben. Şöyle canlar. Şimdi şöyle bir tanesini aldım. Ortasını da açtım. Bakın. Bu şekilde.
Pazar günü gelin.
Yarın cumartesi gideceğiz. Yarın kayınvalidesine, pazar günü de öte. Şöyle krema içerisine koydum arkadaşlar. Bakar mısınız bu şekilde. Koydum ve aslında ben bunu hiç buraya koymayacağım. Şöyle hemen kaselere koyup üzerini süsleyip kaldıracağım. Kaç kişiyiz biz? 4 kişiyiz. 4 tanesi şöyle bir ayarlayayım. Şöyle bir tanesi.
Kayınvalidesi köyüne mi gidecek?
Konuşuruz Feridun. Hemen ikinciyi kestim. Aldım. Puf puf olmuş bu arada. Yine arasına şöyle bir krema koyuyorum. Görünüyor mu? Şöyle kapattım. Yalnız siz olun, biraz küçük koyun hamurları. Benim hamurların maşallahı var. Hem pişmesi geç oldu, hem de kocaman kocaman oldu. Şöyle. Şöyle canlar, profiterollerimin son hali bu şekilde. Şimdi ben videomuzu burada kapatayım. Siz misafirlerim için hazırlıklara devam ediyorum. Şöyle haşhaş ezmesini, 250 gram haşhaş ezmesini bir cam kasemin içerisine aldım. İçine de sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar göz kararı sıvı yağ kattım. İkisini güzelce karıştırıp hamurumuz nasıl mayalanmış bakın. Şöyle göstereyim. Puf puf hale gelmiş hamurumuz. Şöyle hamurumuz bu hale geldi. Şöyle yapışmaması için tezgahımın üzerine yağladım arkadaşlar. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle hemen içerisine haşhaşını katıyorum. Bol bir şekilde kattım. Şu şekilde. Her tarafına gelecek şekilde sarıyorum. Bu şekilde. Hamurumuzu görüyorsunuz. Şu şekilde hamurumuzu kıvırıyoruz.
Ve tepsimize alıyoruz. Bu şekilde. Tekrar şöyle hamurumuzu uzatıyoruz. Uzatıyoruz. Bu şekilde. Canlar. Şöyle benim haşhaşlı çöreklerim hazır. Bir yandan da şöyle ne yapsam ne yapsam derken karar verdim. Şehriye salatası yapıyorum arkadaşlar. Şöyle mısırını ve şehriyelerini kattıktan sonra içerisine domates, salatalık. Bir de şimdi hemen bahçeye gidip yeşil soğanla dereotu, maydanoz işte ne bulabilirsem bahçeden onları alıp getireceğim. Güzelce karıştırıp yağ, tuz, sosunu hazırlayıp o şekilde hazır olacak inşallah. Gördüğünüz gibi yumuşacık oluyor. Şöyle son anda fırtına derken yağmur da yağınca hava bir sakinledi. Az önce bir fırtına vardı. Nasıl görüyor musunuz? Şimşek çakıyor. Bahçeye inecektim ama yeşil soğan almaya hava da yağıyor, vazgeçtim. Buradan evde dereotu dondurucuya koymuştum. Oradan onları çıkarıp hemen maydanoz dereotunu da oradan kullanacağım. Çünkü yeşil soğan almaya inemem. Yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim size son halini. Şöyle görüyorsunuz zaten. Mis gibi. Yumuşacık oldu. Şöyle. O zaman ben bunun üzerine kapatayım. Sıcak sıcak misafirlerimiz birazdan gelir. O zaman ikram ederim. Şöyle salatam da bu şekilde. İçerisine dediğim gibi maydanoz, dereotu falan katınca daha bir güzelleşecek rengi. Bir de tatlılarım var biliyorsunuz. Bu şekilde. Öyle bakalım. Şöyle misafirlerimi bekliyorum arkadaşlar. Sizlere de bir kameramı açayım dedim. Işıktan dolayı biraz şey yapıyor. Namaz kılacaktım tam. Misafirimin bir tanesi geldi. Diğerleri de bekleniyor. Hadi bakalım. Güzel bir gece olur inşallah. Şöyle canlar. Hepinize selamlar. Misafirlerim geldi. Şöyle ben hemen şöyle şunları aldım. Bugün de şöyle bir şalvar kombini yaptım. Şöyle göstereyim size de. Şöyle simli şalvarımı giydim bugün de. Şöyle sizlerle de paylaşmış olayım.
Şöyle bir makarna salatası yapmıştım. Ay, makarna salatası diyorum. Tel şehriye salatasını şöyle kaplara koyuyorum. Şöyle mısırla domatesle böyle güzelce bir süsledim. Misafirlerim de geldi. Harika görünüyor. Şöyle canlar, baklavamız da gelmiş. Şöyle hala oluyorum bu arada hepinize buradan. İlk defa söylüyorum, bugün cinsiyeti belli olmuş. Erkek kardeşimin bir oğlu olacak. Oğlan baklavası göndermiş bize. Şimdi onu da misafirlerime ikram edeceğim. Öyle bakalım. Sizlerle de bu sevincimizi paylaşalım dedik. Hayırla gelsin erkek bebişimiz. Şöyle. Benim bugünkü ikramlıklarım bu şekilde. Siz değerli takipçilerimle de şöyle paylaşmış olayım. İnşallah. Çok da kameradan dolayı biraz karanlık çıkıyor ama. Şöyle çaylarımızı da koyalım. Sehpaları çıkartıversin. Şöyle hazırladım. Bize afiyet olsun.
You were there when I was here, falling like tears. You say you came, you didn't, don't have.